İstanbul Arnavutköy'de trafik kazası geçiren çift ağrı sancı içinde hastanenin yolunu tuttu ama doktor bir şeyiniz yok deyince eve döndüler. İhmal skandalı başka bir hastanede ortaya çıktı. Birinin ayağında kırık, ötekinde de enfeksiyon vardı.
İnsan hayatı bu kadar mı basit? Yazık günah değil mi?
iki üç gün içerisinde ayağa kalkarsınız, bir şeyiniz yok dediler bize.
Kaza sonrası onları muayene eden doktor bir şeyiniz yok dedi. Akıl almaz ihmali başka bir hastaneye gidince öğrendiler.
Ayağımızda kırık, tendonumuzda yırtık olduğunu öğrendik. Bir ay üstüne basmışız bu şekilde. O hastanenin ihmali yüzünden.
Şu an hala ayağımın üzerine doğru düzgün basamıyorum.
Yanlış teşhis kurbanı çift yaşadıklarına isyan etti.
Yani insan korkuyor sonuçta. Sağlık bu.
kırk sekiz yaşındaki Alparslan ve kırk beş yaşındaki Birsen Sabah çifti Arnavutköy'de yaşıyor. Bir buçuk ay önce motosikletleriyle giderken bir trafik kazası geçirdiler.
Karton toplayan motosikletçi kırmızı ışıkta önümüze atladı. Biz de mecburen onun altına girdik. Yani yuvarlandık, sürüklendik orada.
Sabah çiftinin yaşadığı mağduriyet kazayla başladı ama ihmaller peşini bırakmadı. İddialarına göre gittikleri devlet hastanesinde doktor röntgen çekti.
Bir şeyimizin olmadığını, sadece ufak incilmeler olduğunu söylediler.
Doktor böyle hiç bakmadı. Elinde kahve, canı sağ olsun. Dedi ki zaten dedi motorcuları kaldırmak gerekiyor. Siz de dedi hiçbir şeyiniz yok.
Ama aradan haftalar geçti, ağrıları dinmeyince bu kez başka bir hastaneye gittiler.
Başakşehir Devlet Hastanesi'ne gittim. Oradaki de doktor çok güzel ilgilendi, çok güzel baktı.
Yani aslında Alparslan Bey'in ayağında kırık ve tendonlarında yırtık varmış. Birsen Hanım'ın da ayağına atılan dikiş steril olmayan bir ortamda temizlenmeden atılmış.
Bacağında bir cisimler gözüküyor. Tomografi çekelim bir bakalım dedi. Baktı taş kum dedi. Temizlemeden dikmişler dedi. Elimde raporlarım da var.
Bir aydır kırık ayakla geziyormuşum ben, yani böyle üstüne basmışım bir şeyim yok diye.
Aile doktordan şikayetçi oldu.
Ben bu acıyı çekmek zorunda mıyım?